Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim 20 Aralık Cuma kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, silikon uçlu mutfak gereçleri, 79 lira. Lav Tokyo meşrubat bardağı, üçlü, 89 lira. Lav Truva renkli kahve yanı bardak, altılı, 119 lira. Metal tepsi, 39 lira. Glass in Love cam kupa, üçlü, 69 lira. Benante emaye yuvarlak saklama kabı seti, 449 lira. Benante emaye kızartma tenceresi, 379 lira. Kolombiya dik kenarlı ayaklı sunum tabağı, 21 cm, 119 lira. Benante emaye sosluk, 189 lira. Mutfak gereçleri, 45 lira. Lav Tokyo su bardağı, üçlü, 79 lira. Saklama kabı seti, üçlü, 109 lira. Benante kupa, 169 lira. Benante porselen kase, üçlü, 99 lira. Lav dondurmalık, 27 Türk Lirası 50 kuruş. Melamin oval nakışlı sunum tepsisi, 79 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası, 37 Türk Lirası 50 kuruş. Lav kilitli saklama kabı, 400 cc, 69 lira. Lav kilitli saklama kabı, 800 cc, 89 lira. Lav kilitli saklama kabı, 1200 cc, 109 lira ve lav kilitli saklama kabı, 1900 cc, 139 lira. Tek fiyat plastik ürünler, 18 Türk Lirası 50 kuruş. Bel ayak sıcak su torbası, 239 lira. Kolombiya dik kenarlı ayaklı sunum tabağı, 16 cm, 99 lira. Benante emaye çaydanlık, 599 lira. Kolombiya dik kenarlı ayaklı sunum tabağı, 28 cm, 179 lira. Kolombiya dekoratif meyve salata kasesi, 129 lira. Melamin desenli şekerlik, 99 lira. Fotoğraf albümü, 159 lira. Glass in Love Kokina çift cidarlı kupa, 159 lira. Lav Kokina çay seti, 12 parça, 279 lira. Benante çerezlik seti, 209 lira.
Dagi tek kişilik lastikli penye çarşaf, 189 lira. Yapay kokina çiçeği, 59 lira. Metal saksılı yapay çiçek çeşitleri, 69 lira. Dekoratif seramik simli ışıklı ev, 199 lira. Erkek el çantası, 279 lira. 3 katlı simli seramik ışıklı ev, 229 lira. Dekoratif ledli mum, 59 lira. Müzik kutusu, 249 lira. Dagi nakışlı havlu, 99 lira. Dekoratif ışıklı ay küre, 119 lira. Metalik balon, altılı, 22 Türk Lirası 50 kuruş. LED'li balon standı seti, 129 lira. Melamin ekmeklik, 59 lira. Kar spreyi, 39 Türk Lirası 50 kuruş. Erkek oduncu gömlek, 289 lira. Kız, erkek çocuk dolgulu mont, 499 lira. Seramik ışıklı ev, 189 lira. Dagi çift kişilik nevresim seti, 559 lira. Dagi çift kişilik lastikli penye çarşaf, 229 lira. Vazo çeşitleri, 159 lira. Dagi tek kişilik sıvı geçirmez alez, 259 lira. Dagi çift kişilik sıvı geçirmez alez, 299 lira. Dagi nakışlı havlu, 59 lira. Kar küresi, 229 lira. Dagi kadın pijama takımı, 439 lira. Dagi erkek pijama takımı, 459 lira. Dagi çocuk pijama takımı, 349 lira. Kumtel mutfak robotu, 975 lira. Punch işlemeli kırlent kılıfı, 169 lira. Punch işlemeli kırlent kılıfı, 169 lira. Mutfak havlusu, ikili, 99 lira. Polo Smart Vak maşası, 495 lira. Mutfak önlüğü, 109 lira. Runner, 99 lira. Kadın bere vatkı takım, 179 lira. Hot Wheels şampiyonluk parkuru, 649 lira. Erkek bere, 79 lira. Fakir otomatik Türk kahve makinesi, 1299 lira. Polosmart burun ve kulak kılı alma favori düzeltme makinesi, 115 lira. Diitsu 32 inç HD Ready TV, 4375 lira. Senna 55 inç Ultra HD Google TV, 12.995 lira.
Nakışlı havlu, 79 lira. Kumtel cam mutfak baskülü, 199 lira. Kumtel dijital cam banyo baskülü, 219 lira. İME mini hoparlör, 379 lira. İME seyahat kablo seti, 249 lira. Polosmart saç düzleştirici, 299 lira. PVC masa örtüsü, 119 lira. Polosmart saç şekillendirici, 749 lira. Heifer Clean Pro şarjlı kablosuz süpürge, 4299 lira. Polosmart LED ışıklı cımbız, 79 lira. Polosmart akım korumalı priz, 299 lira. Kadın bere, 109 lira. Oyuncak yol seti, 399 lira. Bloklu şato, 35 parça, 279 lira. Pudino hikaye kitapları, 19 Türk Lirası 50 kuruş. Yükselen Zeka 4-6 yaş cırt cırtlı etkinlik kitabım, 229 lira. Uzaktan kumandalı araba, 199 lira. Çiz, boya bak boyama kitapları, 25 lira. Oyuncak karavan seti, 229 lira. Oyuncak dinozorlar, 59 lira. Barbie büyüleyici parti bebekleri, 299 lira. Oyuncak güzellik seti, 149 lira. Lisanslı mega kristal sürpriz yumurta, 129 lira. Oyuncak bebek, 99 lira. Nebu Junior kutu oyunu, 119 lira. Bas bırak meyve sebze arabalar, 75 lira. Minder üstünde uyuyan kedi, 199 lira. Sürtmeli döner teker araba, 99 lira. BİM 20 Aralık kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.